Bayram yaklaştıkça bayram hazırlığı yoğunlaşıyor. İstanbul Kağıthane'deki alışveriş festivalinde satıcıların söylediğine göre indirim oranı %80'i buluyor.
Piyasaya oranla baktığımızda 700-800 TL'lik bir ürün indirim çadırında 200-300 TL bandında seyretmektedir.
Yani 1500-2000 arasıdır ya o civardadır. Burada 800 liraya gördüm, şaşırdım. Güzel.
Bijuteri bölümümüz var, züccaciye bölümümüz var, ayakkabı bölümümüz var.
Ev tekstilinden züccaciyeye, aksesuardan çocuk giyimine kadar bayram hazırlığına dair her şey Kağıthane Hasbahçe'de.
Her bütçeye uygun ve gayet şık ürünler var.
Bayram için düzenlenen alışveriş festivalinde özel avantajlı ürünler yarı fiyatına satılıyor. Hatta bazı ürünlerde indirim ibresi %80'i buluyor.
Piyasaya oranla %70'e %80'e varan indirimler mevcut. Yani piyasada alacağınız işte 1000-1500 TL'lik bir kıyafeti indirim çadırında yarı fiyatına alabiliyorsunuz.
Özellikle çocuk için kıyafet bakıyorum. Yetişkin olarak kendime gömlek bakıyorum, etek baktım, pantolon baktım ama fiyatlar gayet güzel.
Bayan giyim, çocuk giyim, çanta, aksesuardan tutun da ev tekstiline kadar. Ev tekstilinden kastımız burada havlu, bornoz, ev tekstilinde işte ne bileyim örtüler vesaire bunları bulabiliyorsunuz.
Şu an reyonumuzda havlu çeşitlerimiz burada 500 TL'ye düştü. Burada parfüm reyonlarımız var. Tek kişilik, çift kişilik nevresim takımlarımız mevcut.
Örneğin çadıra geldiniz, bir havlu, bir bornoz, bir de halı almak istediniz. Halının dışarıdaki fiyatı 1500, bornozun 1200, havlunun ise 400 lira. Ancak bu ürünlerin çadırdaki fiyatları havlunun 200, bornozun 500, halının ise 550 liradan başlıyor.
Bir tane nevresim takımı aldım. Lastikli çarşaf. Ona da 200 lira verdim.
Giyim standları her bayram öncesi olduğu gibi yine boş kalmadı.
Takımlar hani 150 lira, 300 lira gayet uygun yani piyasaya göre.
Takımları.
Ha, bebek takımları.
Alışveriş festivali 31 Mart'a kadar devam edecek.
Her türlü ürünü bulabileceğiniz, güzel bayram alışverişi yapabileceğiniz bir festival sizleri bekliyor.